Ya beni sana karşı çeken ne onu anlamadım. Bir kere gördün
Yani evet, bir kere gördüm. Bak orada daha önce de görmüşüm, o gördüğümde.
ve daha ilk görüşte öpmek istiyorum dedin.
Evet. Ve ilk ben seni dedim ya, daha önce de gördüm. Sanki yıllarca tanımış gibiyim sen dedim.
Yani o hani
O sıcaklığı verdin. He. Evet, o sıcaklığı verdin yani. Geç vakit olmadan geleyim madem yanına da. Tamam mı?
maalesef.
Alo.
Hayır, istemiyorum. Size bir şey söyleyeyim mi?
Tabii.
Ben insanlara güvenmiyorum.